Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CS 1.6'da nasıl botlarla birlikte bunny yapabileceğinizi göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi. Burası şu an bunny server değil. Ben kendim oluşturdum. Normal bir server oluşturdum. Nasıl botlarla bunny yapacağınızı göstereceğim. Bak, CS 1.6 Android'de. Bakın, hatta şuradan kanıtlayayım. Bakın, server'ın ismi zaten YouTube Emin Kayra. Yukarıda işaretlediğim yerde gördüğünüz gibi. Hem zaten bir insan niye Dust serverında bunny açsın, yapsın? İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden videoya başlayalım. İlk önce size vermiş olduğum linkteki dosyayı indirin. CS 1.16 DM 1.6 1.6.3 eminkayra.apk. O vereceğim dosyayı indirin. İşaretlediğim gibi buradaki. Sonra bunun üzerine basın. Bunu kuracaksınız şimdi. Yükle diyeceksiniz. Ben de olduğu için yüklemeyeyim. Hatta yükleyeyim. Bir şey olmaz sonuçta. Evet, yüklendi. Kurulum işlemi bu kadar basit. Sonra bakın. Burada uygulaması var. CS16DM diye. Giriyoruz ona. Launch CS16DM diyoruz. Sonra ekran gelsin diye. İster Create Game deyip server oluşturun. İster Multiplayer LAN Game'den oluşturun. İster Internet Games'ten oluşturun. Ben şimdi Internet Games'ten oluşturayım bir tane. Bunny haritası açayım bir tane. Theatr'ını açayım. Temple Eater. Bu arada Bunny ve Bunny sınırsız mermi var. Hatta şu an göstereyim. Girsin bir. <clears throat> Evet. Bakın, önümüze böyle bir ekran geldi. Buradan 1 dedik. Silahımızı seçiyoruz buradan. Deagle veya AK alacağım ben. Ben de ekranda tuşlar kalıyor böyle. Neden ben de bilmiyorum. Buradan kapatmam lazım oluyor. Buradan hepsini şöyle kapatayım.
O değil de biz burada kaldık. Bir dakika. Hileler açık mı? Hileleri açayım da. Dışarı uçarız. Şimdi şuraya geçelim. Şu an bakın bunny'miz yok. Bakın basılı tutuyorum. Görüyorsunuz. Ah, no clip açtım. Bak basılı tutuyorum. Bunny yok. Bak hatta şöyle bak. Şöyle tek tek basıyorum şu an. Basılı tutuyorum. Şöyle. Bunny'yi aktifleştirmek için konsola giriyoruz. SV alt r umuzu unuttum. Bu hop muydu? Bunny miydi? SV alt tire bu hop 1'di galiba. Bir dakika. Evet, SV alt tire bu hop 1. Bak şimdi basılı tutuyorum ve otomatik zıplıyor. Şunları kapatayım. Hayır hayır. Az daha geberiyordum bak. Şurayı ayarladım. Ha. Evet bakın. Ama paraşüt yok. Şurayı geçeyim. Paraşüt ve Red Bull yok. O yüzden ben pek yapamıyorum. Yoksa normalde bunny'yi iyi yapıyorum. Bunu arkadaşlarınızla da birlikte de oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınıza gönderip bu linki.
Şimdi gameplay videosu olacak arkadaşlar. Bir süre. Evet, gameplay. Pek konuşmayacağım. Bir saniye. Heh, tamam. Sağa sola gideyim, bana düzeltin. Abicim bottan bomba kurarmış be. 12 canla nasıl alacaksın?
Take care of yourselves.
Ama artık bomba kursalar da bir şey olmaz. Süreyi uzattım. Hoy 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 vurdu. Vurdu ne lan? Vurdu. O bot vurmayı öğrenmiş.
Grenade.
Oy! Bombaya gitti.
Take care of yourselves.
Ne yaptı lan? Otu almış. <laughs> Bot otu almış.
Let's go, my brothers.
Bu arada size bir taktik göstereyim. Bakın bu T'nin spawn noktasından buraya gelirseniz buradan şuraya atlarsanız bakın ne olacak. Aşağı düşeceksiniz. Şaka yapıyorum. Şöyle. Ay, bakın burada. Burada durabiliyoruz. Ve örneğin şu aşağıdan bir adam geliyor ve siz bunu direkt buradan vurabilirsiniz. Direkt böyle alırsınız. Adam ne olduğunu şaşırır. Böyle bir yer burası da. Videoyu pek uzun tutmak istemiyorum. Şu elbisim videoyu kapatacağım. Botlar niye geberdi lan? Neyse, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Let's go, my brothers.
Bay bay.